Evet arkadaşlar, Almina ile Oyun Saati'ne hoş geldiniz. Kanalımıza abone olun ve beğenin. Bayramınız kutlu olsun arkadaşlar. Bugün bayramın ikinci günü. Dün video çekmemiştik. Evet ama arkadaşlar bugün çekiyoruz. Sağ ol arkadaşlar. Arkadaşlar şurada çok gizli bir yer var. Hemen size kuşuma binip oraya göstereceğim. Arkadaşlar kuşumla uçuyorum ben. Havalara kadar uçarım. Arkadaşlar şimdi bu merdivenleri görüyor musunuz? Arkadaşlar ben merdivenlere çıkmayacağım ama kuşumla gireceğim. Arkadaşlar. Arkadaşlar aya bile çıkabiliyorum bu kuş sayesinde. Bakın arkadaşlar şu yukarı aşağı ok işaretleri sayesinde yukarı işaretine bakınca yukarı gidiyorum. Aşağı işaretine basınca aşağı gidiyorum. Şimdi benim aşağı gitmem lazım. Evet arkadaşlar. Burası ne ben de bilmiyorum. Arkadaşlar burası çok çöp var. Şöyle dürbünlü bir yerler var. Bir de şey var. Bir tane daha. Aa, arkadaşlar hapis var. Ben bu hapisi biliyorum arkadaşlar. Aa, arkadaşlar içine giremiyoruz. Dur ben kuşumla girebilirim. Buna. Sizin böyle kuşun binebildiğiniz kuşunuz yoksa. Aa, arkadaşlar nasıl oldu bu? Aa, havada <laughs> yürüdüm. Aa, arkadaşlar kuşum orada kaldı. Buradan da yapabiliyor muyum? Arkadaşlar. Arkadaşlar biz en iyisi kuşumuzla gidelim. Arkadaşlar bu arada burası kötü birinin mekanı olabilir arkadaşlar. Çok çöp de var. Arkadaşlar. Neyse yukarı çıkamadık. Çık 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 yukarı çık. <laughs> Arkadaşlar ah çıkamadım. Arkadaşlar burası hastane. Ay dur arkadaşlar. Hastanenin helikopter yeri. Ha, hastanenin en tepesinde çıktım arkadaşlar. Zıp aşağıda indim. Arkadaşlar bakın.
Buralarda bir yerde polis var mı? Hayır, yok. Ama arkadaşlar size şimdi size de P G D X'de varsa onu açın. Şimdi hani burası var ya, belki burayı görmüşsünüzdür. Burada polis tavşan var. Polis tavşan. Arkadaşlar bakın polis tavşana. Hapse gideceğim ben. Ah, kapandım buraya. Ah, arkadaşlar. Kapan. Ah, arkadaşlar ben hırsızlık yaptım. Şimdi çok üzgünüm. Hapis, hapisteyim. Çık. Açılıyor. Çıktım. Bu, bu kız ne ara girdi arkadaşlar? Arkadaşlar bu arabaya bindim. Arkadaşlar. Sirenin çalınıyor. Ha bak bu da hastane arabasına binmiş. Arkadaşlar itfaiye arabası. Bakın şurada itfaiye şeyi var. Şurada polis tavşan var. Burada da doktor var. İtfaiye arabası. Şurada polis, aman polis değil. Benim bindiğim polis arabası. Polis tavşandan aldım bunu. Bir de şu, şurada bir binmiş hastane arabası. Arkadaşlar çok kişiler hastane arabasına biniyorlar. İnelim. İndik arkadaşlar. Cikciğim nerede benim arkadaşlar? Girebiliyor muyum? Evet girdim. Arkadaşlar buranın balkonu da var. O, olabilir yani, ben bilmiyorum. Arkadaşlar. Evet girdik. Ah, Hello Kitty resmi var. O, arkadaşlar bu ev kaç katlı? Arkadaşlar bir dakika. Bak biz ikinci kattayız. İkinci kat var. Üçüncü katta şurası. İki, üçüncü kat banyo. Olabilir. Bakın arkadaşlar üçüncü kat banyo. Oo, İndim aşağı. Aa arkadaşlar burada bir yer var. Burası neresi? Aa şarkı. La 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 la. Merhaba, benim adım Almina. Kanalım da var Almina ile Oyun Saati. Evet arkadaşlar. Evet aşağı inelim de evimize gidelim. Arkadaşlar. Aa, bu ne? Arkadaşlar. Uğur böceği kulaklık takmış. Arkadaşlar sarayın kapısına bakın. Arkadaşlar ben buraya kuşumla gidebilirim. Ama sonra aşağı inemem.
Aha, arkadaşlar. İniyorum. Durun arkadaşlar bir dakika. Aş Aa, arkadaşlar çatıya indim. Çatısına. Oh. Oraya da çık. Arkadaşlar bu cammış ya. Ben bunu balkon girişi sandım. Aa arkadaşlar kaktüs ev. Bu kız ne yapıyor havada? Aa, arkadaşlar. Kız çiçeğe binmiş uçuyor. Arkadaşlar şu kaktüs eve bakın. Hadi kaktüs eve gidelim. Kaktüs, kaktüsün içi pembe kediliymiş. Pis pisli. Arkadaşlar fotoğrafı duvarında asılı. Aa, aa arkadaşlar. Çıktık bu evden maalesef. Size bu evi gösterecektim ama. Arkadaşlar. Aa ne oldu yine? Ne çalıyorlar? Aldım arkadaşlar. Param vardı. Arkadaşlar. Deniz için içinde kaktüs var. Neyse yüzelim de gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. Oh. Benim kuşum nerede? Arkadaşlar kuşumu bulun bana. Oh. Ha, arkadaşlar bir dakika. Bizim veterinere gitmemiz lazım. Bir tane bir, bir veterinere gidelim. Arkadaşlar bunu herkes biliyordur biliyorum. Hem hayvanlarım vardı, onu yapalım bir. Aa arkadaşlar burası ne? Arkadaşlar bir dakika girdim buraya. Üstünde de pati resmi vardı ama ne olduğunu bilmiyorum. Aa, arkadaşlar burada da yapılabilir. Benim bir bu kim adam? Üçüncü nerede? Burada. Arkadaşlar oluyor. Bir dakika. Dönüyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar evet.
Aa, bakın. Aa, arkadaşlar benim istediğim mavili oldu. Arkadaşlar artık üstüne binebiliriz. Oo, gidiyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi başka benim üçlü bir şeyim var mı hayvanlarımdan? Arkadaşlar bakın, acaba kaç ta bu bu şey üstüne biniliyor mu bunun? Hayır, binilmiyor. Başka arkadaşlar renkli. Bunun üstüne biniyorum. Bu benimki. Bir böyle var. İki, üç, dört, beş. Bu, bu yeni yaptığımız altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Arkadaşlar on tane üstüne binip, binilebilen yapmışım. Ah arkadaşlar. Şimdi hepsine binip size göstereceğim. Zaten şimdi benim kuşum var. Kuşu görmüşsünüzdür. O yüzden bakın pandaya. Evet arkadaşlar. Oho. Arkadaşlar hayvanlarımızı değiştirebiliyoruz. Ben de bunu değiştirmiştim. Hayvanımı değiştirmiştik. İşte yani bu hayvan benim değil. Benim büyüklüklerimden değil. Oh, çıktım buraya. Arkadaşlar şimdi kuşumun üstüne binmem lazım benim. Arkadaşlar kuşuma bindim. Hop. Aşağı iniyorum. İn. Oh, filin üstündeyim. Fil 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 fil. Atla. Ya arkadaşlar üstüne denk geldim. Bu kedi yatıyor. Aa, arkadaşlar kedi demişken burada da kedi kabı var. Bakın bana hani. Ha, kedi çıktı. Değil mi? Arkadaşlar. İşte gidiyor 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 gidiyor. Arkadaşlar hava kararıyor. Ay arkadaşlar. Benim hemen eve gitmem lazım. Hava karardı. Aa. Arkadaşlar. Aşağı düşerken bir şeyler gördüm. Arkadaşlar. Buralarda bir yerde ben düşerken bir şeyler vardı. Arkada a, a, arkadaşlar. Bir şeyler bakın bakın. Gördünüz mü? Şeyler vardı. Evet arkadaşlar. Bu videomuz da burada bitmiş olsun. Hepinizi öpüyorum. Bay bay. Arkadaşlar video Videonun sonu geldi, ben hala oynuyorum. Hoşçakalın. Sizi öpüyorum. Yorumları yazın ve videomuz bitmeden abone olun ve beğenin. Hoşçakalın.